Amil Bey! Amil Bey hadi okula geç kalıyoruz.
Geliyorum efendim, birazdan oradayım. Saçlarımı tarıyorum da.
Aa, sanki saçı var da saçlarını tarıyormuş.
Ay öyle deme anne, adamcağız bayramüstü bakımlı olmak istiyor. Artı benim yanımda iyi görünmek zorunda.
Ay bak bayram dedin de aklıma geldi. Ben bu bayram kurban kesmek istiyorum.
Amil Bey ne güne duruyor?
Nasıl yani? Amil Bey mi keseceğiz kurban olarak?
Ay hayır canım, onu demek istemedim. Yani o halleder. Böylece senin paran da cebinde kalır.
Daha neler kızım. O zaman bütün sevap ona yazılır. Ben kurbanımı kendi paramla almak zorundayım.
Ay iyi canım, sen nasıl istersen öyle olsun.
En iyisi kurban parasını ben vereyim damada. O gidip kessin getirsin bize.
Geldim.
Damat gel, seninle işim var benim.
Emret sayın kayınvalideciğim.
Şu kurban işimi senin halletmeni istiyorum. Tabii becerebilirsen.
Bu işi bitmiş bilin.
Al bakalım o zaman kurban parası.
Bu parayla ben size koskoca bir koç kesebilirim. Hatta dana keserim.
Yok deve.
Tamam, deve keserim şerefsizim.
Yok canım. Böyle makul bir iri koç kes yeter bana.
<laughs> Vay be. Kaderde kaynana parası yemek de varmış. Bu yeni Türk lirası bana uğurlu geldi şerefsizim.
Ay nereye gitti bu damat sabah sabah? He? Kurbanlık için mi çıktı böyle erkenden?
Önce bayram namazına gidecekti ama ondan sonra nereye gidecek bilmiyorum.
Ay, acaba iyi mi ettik kurbanlık işini buna vermekle biz? Ha?
Ay merak etme anneciğim, Amil Bey becerikli adamdır. Artı yoksa benimle nasıl evlenirdi?
Tabii senin bir gafletine geldi, evlendi işte. Ha, geldi.
Efendim hayırlı bayramlar. Önce bayram namazını eda ettim hayırlısıyla. Merak etmeyin, hepiniz için ayrı ayrı dua ettim.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Bu arada sizin kurban işini de hallettim. Buyurun, bu da kesilen kurbandan helalinize düşen etler.
Bu mu kurban?
Ama kurbanın tamamını yiyemezsiniz, günahtır. Allah sizi inandırsın. Öyle kocaman bir hayvandı ki 5 kişi zor zapt ettik. <laughs> Hiç merak etmeyin, en az sizin gibi 5 kişiyi sırtında Sırat Köprüsü'nden geçirir bu hayvan şerefsizim.
Tavuk bu.
<laughs> Tavuk bu. Yok canım, <laughs> olur mu öyle şey?
İşte bembeyaz. Üstelik bak kanatları da var.
Kanadım var. Kurban edilince herhalde melaike oldu, kanatları çıktı. <laughs>
Tabii benim alnımda da keriz yazısı çıktı. Ya çocuk muyuz biz be? Bayağı tavuk bu.
Salak Mennan, ben sana et dedim, tavuk eti mi dedim? Kasap karıştırdı herhalde.
Ay sen bir de verdiğimiz kurban parasından bunu mu aldın kasaptan?
Hayır yani kurbanları kasaplar kesiyor ya, onun için şey ettim. Ne fark eder ki efendim? Yani kasapta satılan et de kesilmiş koyun eti değil mi?
He, gel bakalım gel. Ver kurban parasını geri.
Ama
Hemen kurban parasını geri, yoksa sen kurban edileceksin bu bayram.
sakin olun efendim. Mübarek günde sinirlenmeyin. Derhal takdim ediyorum. Buyurun efendim.
Al bunu da.
Ay benim de canım nasıl tavuk eti istemişti. Yani siz şimdi bize şöyle güzel bir tavuk etli yemek yaparsınız, biz de afiyetle yeriz.
Ha, koru kocanı koru sen.
Yaktın beni Mennan. Ben sana bu tavuk etlerinin hesabını sormaz mıyım şimdi?